Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Erenay Bey ile beraber oyunu Blaze olarak bitireceğiz. Öncelikle videoya başlamadan sizden bu videoya şöyle bir 5000 like üstü bekliyorum. Ayrıyetten Erenay'ın kanalına da bir video çektik. Orayı da ziyaret edebilirsiniz canlar. Açıklamada Discord grubumuz var ve bize bu sunucuyu sağlayan hostlayıcının da Discord grubu var canlar. O da açıklamada. O zaman hadi videoya geçelim. Bu arada etraftaki yaratıklara saldırmazsan onlar sana saldırmıyor. Blazes çünkü.
Tamam, süper. Harika. Ben çok severim Blaze kankamları ya. Adamdır onlar.
Ha? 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 Alev atsana. Atsana bana.
Abi bak, ışıklar kırmızı mavi.
Hop. <laughs>
Sana her şeyi atarım abi.
Çok güzel. Gel şimdi şey yapalım.
<laughs> Çok saçma ya.
Abi çok değişik. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Odunları toplayalım. Şimdi abi bak. Odunları toplayalım.
Tamam.
Oradan sonra şeye gidelim. Bir tane taş biyomu bulalım. Kendimize taş malzemeler yapalım.
Oo, mis mis. Bak ondan sonra da ne yapıyoruz biliyor musun? Piglinleri sıkıştırıyoruz abi.
Abi piglinler çok verimsiz oluyor ya.
O taktik bu. Aha.
Bak ciddiyim. Piglin o kadar verimsiz ki 1.16 bilmem ne küsüründen sonra en mantıklısı bizim manyak gibi Enderman kesmemiz.
Ben crafting yaptım. Tamam, Enderman de doğurarız abi.
Yaptın mı?
O zaman şey yapıyoruz Yunus.
Hı.
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Allah.
Taktik şu. Bir sürü ne oldu?
Bir şey diyeyim mi? Aklım gitti.
<laughs>
<laughs> Alışamadım hala.
Böyle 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 daha korkunç muyum peki? He?
Ha, evet. Bu arada canlar şunu da söyleyeyim.
<laughs>
Erenay'ın da kanalına bir tane video çektik. Oraya da bakabilirsiniz kartlar kısmından ve açıklama ve yorumlardan. Sen yorum at videoma Erenay. Ben seni sabitleyeyim, olur mu?
Abi atarız yorumu da. Ben şu arkadaşları vursam şu anda çok problem yaşar mıyız?
Abi vurursan büyük ihtimalle <laughs> cenazeni <laughs> kaldırırız buradan.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim, ben uçabiliyordum değil mi?
Evet uçabiliyorsun.
O zaman şöyle bir şey yapamaz mıyım abi ben?
Ne yapacaksın?
Altımı blok koyacağım. Böyle kırıyorum uçar. <gasps> Ama yavaş oluyormuş böyle de.
Abi çok yavaş olur o.
<laughs> Böyle bile kırıyordum.
Sen şimdi şey yapsana.
<laughs> Evet.
Tahta malzemeler yap istersen.
Yaptım.
Tamam bakayım bunlar tahtayla alınıyor muymuş? Güzel, altınla alınabiliyormuş. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ya şey diye biliyorum da onu bulmamız çok imkansız değil mi?
Heh.
Galiba bunları ipeksiyle alıp fırında pişirince direkt altın olarak düşüyormuş. Doğru mu bu?
Evet. Öyle bir şey var da şimdi <laughs> burada ipeksi nereden bulacağız?
<laughs>
Taşı zor buluyoruz abi.
Tamam sen al kanka onu.
Gel gidelim. Şurada bir yerde bir biyom bulun.
Oo, uçabiliyorum ya.
Bir taş biyomu falan bulabilirsek buralarda güzel olur. Sen neredesin? Heh. Abi çok acayip ya.
Ben arkandayım, <laughs> merak etme. <laughs> Evet.
Çok değişik.
Şu anda böyle. Bir dakika, senin kaç tane kolun bacağın var ya?
Abi benim 2, 4, 6, 8, 10 tane vardır.
<laughs> Tamam abi, saymaya gerek yok.
10 tane var.
Bilen izleyiciler yorumlara yazsın o zaman.
Yazsın yazsın. Şimdi abi hiç... Oo. Direkt atmosfer değişti yalnız.
Aa, atmosfer evet. Böyle bir aydınlandın değil mi sen de benim gibi?
<laughs> Aa! Ne çıktı bak?
Ana.
Bastion. Bunların sandıklarını araklayalım bence.
Buraya giremiyorum. Evet bence de kesinlikle buranın sandıklarını.
Şimdi
Oo, ben direkt en aşağı girdim ama.
buldun mu sen şeyi? Girişi.
Hayır. Aa, tahta şeylerle galiba bu gold blokları alamayız değil mi?
Alamayız abi. Onun için demir malzemeler lazım.
Evet, ben arkandayım. <laughs> Bir an seni tanıyamadım biliyor musun? Blaze var diyecektim burada bir tane.
Abi ne yap biliyor musun? Buradan direkt içeri girelim. Bunlar zaten bize saldırmayacak.
Tamam.
Bizim avantajımız o.
Aa, ama bir şey diyeceğim. Bu iş sandıkları açtığımız zaman değişebilir belki.
Heh. Yok saldırmıyorlar.
<laughs> Ne diyorsun? Ha iyi, tamam o zaman.
Saldırmıyorlar abi. Hatta deneyelim.
<laughs> O zaman iyi.
Denemek bedava. Hiçbir çocuk olmadı.
Çok güzel.
Süper abi. Ben en aşağı iniyorum.
Sen en aşağı mı iniyorsun? Tamam da sen in.
Evet. <laughs> Abi en aşağıda inemedim ben.
Burada brüt var. Hiçbir şey yapmıyor bana. Bakıyor sadece.
Harika. Bir şeyler bulabildin mi işimize yarayacak bari?
Abi benim bulabildiğim maksimum bir tane demir <laughs> parçası. Antik kalıntı var da bir alta yaramaz o antik kalıntı.
Gerçekten mi?
Yani şey, bir tane de altın blok var ama işte onlar da ticarete gidecek.
Evet. Bayağı ticarete gidecek. Birimiz ticaretle ilgilenirken diğerimiz de Enderman'lerle ilgilenecek galiba biraz.
Ya o şekilde olacak da ooo, bir dakika.
Ya da ikimiz de.
Bir dakika, aman aman.
Sen
Erenay.
ne oldu? Oo, yapma.
<laughs>
Ya bir dakika, bir dakika. Acaba üstünde nasıl duruyor?
Abi gözükmüyor ya.
Gerçekten mi?
Gözükmüyor. Bu arada sana da elmas buldum. Tam merkezde binanın. Gelebilirsin oraya istersen. Oradan hemen sana bir şey ayarlarız.
Abi geliyorum ben de. İnşallah seni bulabilirim ya. <laughs> Sen oradaki merdivenlerden... Ben buraları çok karıştırıyorum biliyor musun? Sen karıştırmıyorsundur gerçi artık.
Abi emin ol ben de karıştırıyorum ya.
Alışmışsındır da.
<laughs> Ben çok...
Harbiden mi? <laughs> Bunun şeyleri var.
Abi yok, anlamıyorum ya. Çok acayip buralar.
Gizli gizli bloklar falan filan var. Onları biliyor musun? Gizli altın blokları falan filan var.
Hiç bilmiyorum bak, ciddiyim bu arada. Bu videoları hatta çekerken çok küfür yiyorum.
Harbiden mi?
Abi orada şunlar da var, bunlar da var.
<laughs>
La bilmiyorum. <laughs> Ne?
Abi onu neden almadın? Ben bu arada en altındayım da buradaki chest'te ayrılmışsın sen.
Diğerinde sana elmas şey ayarladım. Chestplate falan bıraktım.
Ha.
Aha.
Aa, o bu şey bu biraz fazla be.
<laughs> Abi ne buldum bir bilsen, ne buldum bir bilsen.
<laughs> Bayağı iyi. Buldum buldum seni buldum. <laughs> Harbiden mi?
Demir kazma. Hop al, bu senin. Evet al, o senin.
Teşekkür ederim ya. Çok sağ ol yani. O da sana geldi geri zaten.
Bana mı gel? Al şunu ben de.
Şeyim de yokmuş.
Hop.
Şeyim de yokmuş.
Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Aa, süper.
Bunlar buna ticaret yaparken şu altın blokları bunlara satalım biz.
Ben altın... Evet.
Enayilere.
Çok iyi olur. Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Bunları direkt çevirelim.
Bu arada sence en garip şey ne olur Minecraft'ı bitirme? Mesela şu an Blaze'le bitiriyoruz. Sence en garibi ne olur?
Abi benim aklımda kurt adam falan var da işte onu da izleyenler merak etmiyor ya. <laughs> Onların anlayacağı tarzda mesela yapmak da gerekiyor.
<laughs>
İşte seviyorlar mesela, bana Blaze çok dediler. Dediler abi Blaze olarak bitir. Enderman'i çok sevmişlerdi.
Ben evet obsidian aldım bu arada.
Obsidian süper.
Bir tane.
Direkt geri döneriz.
Evet.
Şimdi bize tek gereken ne biliyor musun?
Aynen öyle. Direkt. Ne gerek ya?
Abi Ender Pearl. <laughs> Çıkmıyorlar Ender Pearl'lar ya.
Biz bir dakika. Biz şeyden de etkilenmiyoruz değil mi? Elimde Fire Resistance var mesela. Ona etkilenmiyoruz zaten.
Abi ateşten etkilenmezsin sen. Sen ateşten etkilenmezsin.
Evet doğru. Ben Blaze'im ya.
Şimdi yep.
Allah Allah.
Şuradan hemen şurada bir çakalım. Tamam. Abi işte bunun da en sevmediğim kısmı bu. Böyle yarım saat bekliyorsun bunları. Oo bir dakika.
Diyorlar ya.
Abi Ender Pearl çıktı bu arada.
Gerçekten mi?
2 tane Ender Pearl'üm var şu anda. Güzel. Çok güzel.
Aa, şey yapsak, Blaze aramak için uğraşmasak, ben seni öldürsem. Ha?
Abi çok güzel mantık ama yemezler.
<laughs> Öyle. <laughs>
<laughs> Ama yemezler.
Yemezler mi?
Yemezler.
<laughs> Yapma ya.
<laughs> Yok. Onu yemiyorlar ya.
<laughs> İyi deneme.
Oo bir dakika.
Evet.
Ender Pearl var abi yine. Bu arada bir şey diyeceğim. Kaç tane senin obsidian'in var? Abi bende de 7. Tam çok güzel. Portal açabiliyoruz.
Oo tamamdır.
Ama şöyle bir sıkıntı var. 4 tane Ender Pearl'de kaldım ben. <laughs> 4 tane de kaldı.
Nasıl? <laughs> Yapma. Yapma, yanarız.
Devamı yok abi.
Hayır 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 hayır, kabul etmiyorum bunu.
Abi bir şey diyeyim mi? Bence buradan gidelim. Zaten 2 kişiyiz. Enderman'leri çok rahat keseriz ya. O zor olacağını zannetmiyorum.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ya şey yapalım, şeyde keseriz Enderman'leri. Kayıya oturturuz.
İşte o şekilde de yaparız, olur.
Tekneye.
Gel çıkalım ama önce buradan. Aa Enderman.
Evet evet şey.
Enderman.
Senin çonkların kaçta nasıl görüyorsun ya?
Abi ben 16'da kullan. Aa Nether Fortress.
Abi ben de 18 aldım. Ne?
<laughs> Nether Fortress var.
Oha!
Abi dur dur dur. Şunu bir öldürelim. Ne de olsa şey uçabiliyoruz. Bir zarar dokunmaz bize.
Tamam. Abi neyle vuruyorsun sen bu arada?
Nereye ışınlandı o? Kazma. Altın <laughs> demir kazma.
Abi Emi aşağı gitmiş, aşağı gitmiş. Emmoğlu aşağı gitmiş.
Aman aman onu aşağı düşürmeyelim. Sonra var ya ara ara dur.
Aman aman. Hocam sen de bir ölür müsün ya?
Hadi. Heh. Ya çıkmadı ya.
Geldi mi? Hadi be.
Dur. Gel ne yapalım biliyor musun?
Hadi be.
Şöyle bir balta yapalım sana. Demir balta ister misin? Sever misin?
Olur. Ana. Sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Bunlarla tekne yapılmıyormuş.
Nasıl? Yapılmıyor mu?
Yapılmıyor. <laughs> Sıfır şaka.
Abi yapma ya. Uça uça vuracağız o zaman.
Sıfır şaka.
Zaten uçabiliyoruz abi ya.
Evet evet.
Sıkıntı yok. Bu arada Blazer bize hasar veremez.
Ya ya ya.
Bak aman aman Erenay.
<laughs> Ne oldu?
Neredesin sen?
Arkandayım.
Bunlara sakın bulaşayım deme.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yalnız bunlar var ya Yunus, bize bir meydan dayağı çeker. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
Çeker abi. Çeker. Abi tepede ne var baksana.
Biz ha neredesin?
Erenay. Gel benim yanıma. <laughs>
Şaka yapıyorsun. <laughs> Kurmuş yani, inanmam.
Gel abi gel.
Bu arkadaşlara Allah.
Şunları indirelim. Aman bir şey değil mi?
Böyle Superman girişi yapıyordum biliyor musun?
<laughs> Birbirimize geçirmeyelim. Birbirimize geçirmeyelim bu arada kazara. Be çok benziyoruz.
Ya bu uçmak ne güzelmiş ya.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et.
Bende bir tane oldu bu arada. Allah Allah Allah. Bende bir tane oldu bu arada.
Abi tamam. Tamam şöyle yapalım. Bunların spawnlarını bulalım. Spawnlardan geçirelim bunları.
Sağ taraftaydı galiba. Şuradaydı.
Sağ mı? Oha yavaş <laughs> yavaş öyle vurulur mu?
Oo, çok hızlıyım.
Sana geliyorlar. Sana geliyorlar.
Hop hallettim. <laughs> Nereye giriyorlar?
Tamam tamam.
Üçkağıtçılar.
Abi spawnları buldum bu arada ben. Buradaymış.
Ben de buldum.
Ben girişi kapatayım şuranın da yaratıklar giremesin bize.
Yanındayım. Ben de buranın girişini kapatayım. Arkadaşlara sürpriz olmasın.
Hop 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 tamam tamam. Neredeler? Yalnız bir şey değil mi?
Hallettim abi.
Aman diyeyim bana geçireyim deme. Lan ne yapıyorsun?
Aa bu sen misin?
O benim. <laughs>
<laughs> Pardon tamam.
O benim.
Ateşleri yanmayan sensin değil mi? Tamam.
Yok abi benim ateşim yanmıyor ya.
<laughs> Ateşleri yanmayan sensin.
<laughs> Ben çakma Blaze'im.
Tamam tamam.
Abi dedim ne oluyor, bir tane geçirdi. Bir şey diyeceğim, bizim yemeğimiz yok.
<laughs> Tamam. Ben şey avlayabilirim. Onların ismi Hoglin miydi? Onlardan avlayabilirim biraz.
Abi Hoglin de onları burada bulamazsın. Onları kırmızı ormanda bulursun. Burada da kırmızı orman yok. Senin en mantıklısı çürük et. O da domuz etlerinden sıkıntı.
Abi. Bende şey var da işimize yaramaz.
A şey diyeceğim.
Soul Speed büyüsü var. Hı.
İstersen burada biz Blaze Rod'ları kasalım. Sonra bir tane Enderman ormanına gidelim, bu Warped Forest yeşil olana.
Evet.
Orada bir tane portal açalım.
Evet.
Oradan direkt ana dünyaya. Birimiz orada Enderman kessin.
Çok mantıklı konuştun.
Birimiz de yemek toplasın abi.
Biraz fazla mantıklı konuştun ama. O yüzden sana şunu takdim etmek istiyorum, buyur.
Her zaman. Kaçtan çıktı?
<laughs> Bu sana bir tane var abi bende.
Kaçtan çıktı? Abi <laughs> çok şanssızım ben bu konularda ya.
Hepsini sen aldın. Şu karşıda da var. Hiçbir şeyimiz yetmez.
4 tane yetmez. Kaç tane alalım biliyor musun? 8 tane yapalım. 16 tane garanti olsun.
Evet. Çok mantıklı konuştun. Hep böyle mantıklı mı konuşursun?
Benim takıntım var. Her zaman. Her zaman.
Bana bir tane daha çıktı.
Hop. Bir tane daha çıktı.
Süper.
<laughs> Geçirmek için hazırlanıyordum.
Yalnız elimiz çok şey ya. Elimiz tam bir Blaze Rod gibi değil mi?
Abi acayip eğlenceli böyle oynamak ya.
<laughs>
Şimdi biraz daha çıktı mı işimizi hallettik. Ender Pearl'e ihtiyacımız yok. Onları direkt şeyle yapalım. Enderman'lerle keseriz. Ondan sonrası rahat. Ne oldu?
Yanıma gel, yanıma gel Yunus.
Neredesin?
Bak bak bak. Şuna bir sağ tıkla abi.
Ne var içinde? Oh!
<laughs> Dur şurada da var.
<laughs> Abi.
Ona da bakacağım.
Elmas acayip iyiydi işte. Elması nerede kullanacağız? O da var.
Abi ne bileyim kılıç falan yaparız.
Şimdi baltalar her zaman güçlü.
Evet.
Baltalar her zaman güçlü. Hani biliyorsundur zaten. Bilmiyorum sen bu yeni PvP sistemi ne yapabiliriz?
Aa şey yapabiliriz. Enchant masası yapabiliriz.
Abi oyunu bitirmeye <laughs> çalışıyoruz. Ne yapacağız enchant masası? Abi 8 tane var bende. 16 tane.
Bende de var bir tane. 9. Atayım şöyle sana.
Tamam dikkat et. Aman. Bir şey değil mi? Artık şu Enderman'leri kesmeye gidelim gel.
Evet. Bu arada benim yemek yemem lazım sanırım. Çünkü yarım canım var.
Kaç açlığın kaldı? Ne?
Yani 2, 4, 4,5 kalbim var.
Aa buldum ben.
Ha helal.
Aa, abi.
O solumuzda da oha ama.
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben izleyicilere bu seed'i vereceğim.
Ya bak sana bir şey diyeyim mi?
Ben izleyicilere bu seed'i vereceğim.
Gerçekten inanmayacaklar. <clears throat> Gerçekten inanmayacaklar. Sıfır şaka.
Abi acayip iyi burası ya. Dur.
Bu ne tatlı bir şeydir. Şuraya bak.
Al şunu. Canlar ben açıklamaya seed'i koyacağım abi.
Şuraya bak.
Bu bayağı iyiymiş. God Seed gibi bir şey ama işte Blaze olunca God Seed. Şimdi yürüyerek gittiğimizi düşünsene. Şimdi uçuyoruz bir bakıma yani.
O zaman ölme eşeğim ölme.
Uçtuğumuz için çok rahat.
Evet.
Hop.
Topladık abi.
Abi hepsini şuradakilere ver.
Ben de 8 tane. Nerede?
Hepsini şuradakilere ver.
Ben onları hatta bir tuzağa düşüreyim. Bak bekle. Şunları böyle bir hani yerde kalırlarsa daha iyi olur bence.
Olur. Bence de. Git bakayım sen şöyle. Git git git. Git. Kıçını.
Şöyle biraz daha ittirirsen. Öbür tarafa abi, öbür tarafa.
Git git. Hadi hadi.
Şöyle.
Ender Pearl mi çıktı?
Heh.
Yok çıkmamış.
Şöyle. Heh.
Yok abi.
<laughs> Su koruması abi.
Yok. Aha Ender Pearl çıkmış. Hop 7 tane.
Harika.
7 tane Ender Pearl'üm var. Senin hiç var mı?
Ben de yok yok. Ben biraz etrafa bakınıyorum. Eğer kırmızı mantar bulabilirsem kendime bir çorba yapacağım da.
<laughs> Ne yaptın?
Oo! Süper. Çabuk yanıma gel. Neredesin?
Sen neredesin abi? Ben senin...
Gör, sen orada dur, ben seni almaya geliyorum.
Abi ne buldun?
Abi şey buldum. O sen neredesin ya?
Ben şeydeyim işte, bu piglinleri buraya hapsettik ya. Ha burada burada.
Ha gördüm seni. Gördüm seni. Gel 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 gel.
Ne buldun?
Şu sandığı bir aç.
Neredesin sen? Ben seni göremedim gene. Kaçırdım ben.
Yine mi ya? <laughs> Şuradayım şuradayım. Şu arada zıplıyorum.
Heh geldim.
Arkandayım. Arkandayım. Buradayım.
O double chest.
<laughs> Ve bak ne var içinde.
Neymiş bu? Abi bu ne?
Ne lazımdı bize?
Yemek.
Abi ben golden carrot'ları... O bu seed neymiş ama harbiden ya.
Hop yarısını bunu koydum. Yarısını bunu koydum al. Altın avuçları.
Abi teşekkür ederim. Altın elma da var burada.
Oo bir şey değil mi?
Aldım.
Çok güzel döndük köşeye abi.
Harbiden köşeye döndük. Arkadaşlar tam da hem de ne arıyordum? Kırmızı mantar arıyordum. Altın avuç buldum ya.
<laughs> Hop.
<laughs> Üstüm var bunun.
Ender Pearl var mı başka? Çıkmadı ya. Abi 7 tane bekliyorum hala.
Daha bir sürü var orada ya. İnşallah çıkar.
Bu arada bakayım Ender Pearl çıkmış mı? Hop 11 tane. Tamam. Oo, bir tane daha verdi. 14 oldu Erenay.
Gerçekten mi?
14 oldu.
Süper.
<laughs> Abi son 2 tane 16 yapalım garanti olsun.
Ya biz bildiğin var ya.
16 yapalım garanti olsun.
Tamam, garanti olsun değil mi?
Hı hı.
Orada bir daha uğraşmayalım ya. Ben de...
16 oldu. <laughs>
Oh, ne? Şaka yapıyorsun ya.
Dur bakayım. Aa, Ender Pearl yine çıkmış. Abi kaç tane var?
Kaç oldu?
20 tane. Çık gidiyoruz.
Yuu.
Çık gidiyoruz abi buradan.
Harbiden gidiyoruz.
Ya abi ben videolarda yemin ediyorum 50 tane Enderman kesiyorum.
Portalı yapıyorum abi ben o zaman.
Hani burada hiç ilk defa Enderman kesmeden oyunu bitiriyorum ya. Ne kadar güzel bir şeymiş bu.
Şaka gibi yemin ederim. Ana. Var mı sende?
Bakayım. Hop varmış.
<laughs> Tamam.
Güm.
Yakıyorum abi. Oo, let's go.
Ben yaktım. Hadi gidelim.
<laughs> Ne yaptık? Oo.
Yağmur mu yağıyor?
Yalnız burada bir... Hayır yağmıyor yağmıyor tamam. Yalnız burası bir...
Az önce bir şey değil mi? Yağmur yağıyordu. Korktum bir an.
Nereye geldik ya?
Şimdi dur dur.
<laughs> Abi iyi güneş doğuyor. Güneş doğuyor bari güzel.
Şu envanterimi bir boşaltayım. Şu antik kalıntıyı kesin attım diye sövecekler olacak ama yapacak bir şey yok onu. Şimdi.
Lan onu hatırlarım arkadaşlar, ben aldım sövmeyin. <laughs> Arkadaşlar ben aldım sövmeyin.
Şimdi abi. Şöyle. Nereye gidiyoruz? Abi bu tarafa.
Ne tarafa?
Şu tarafa doğru. Hop gel gidiyoruz.
Oo tamam sendeyiz abi. Bence bayağı bir gidelim. O köy var.
Ne?
Ama köy var ama çok da bir ihtiyacımız var mı ki ya?
Yok be, yemek ihtiyaç. Abi yağmur yağıyor burada.
Nasıl?
Yağmur yağıyor.
Ben oradan gitmiyorum. Çölde yağmur mu yağmış abi? Çöle gel. <laughs> Çöle gel.
Abi.
Çölde yağmur yağmaz.
<laughs> Demir golemler yalnız bize saldırabilir.
Çöle gel o yüzden.
Biz bunların yemeklerine çökelim bence en mantıklısı.
Tamam ben önce sandıklarına çekiyorum da bende o alışkanlık olmuş biliyor musun?
Abi o çok normal ya.
<laughs> Şey yapmadan yapamıyorum. Oho ya bu ya sana bir şey diyeyim mi? Bu şaka gibi bir şey ya Yunus.
Ne?
Ne buldum biliyor musun?
Ne çıktı?
3 tane elmas buldum.
Abi direkt elmas kazma yapsana.
Yapacağım yapacağım.
<laughs> Yok abi demir kazma yaptın yalnız bana zaten. <laughs> Ha sen elmas yaptın zaten kendine.
Ha o benimkiydi, sana attım. Evet.
Uyanık. <laughs> Şimdi abi terk edilmiş portal var orada.
<laughs> Aa burada da sandık var. Nasıl ya?
Gel gel, terk edilmiş portal var burada.
Ya bu kadar da var, abartı artık ya gerçekten.
Abi acı Allah.
Gel bakalım.
Dön geri dön dön.
Lan sakın. Aa!
Dön geri. Dön geri. Abi biz ne yapacağız?
Ne yap? Sana bir şey diyeyim mi? Harika bir fikir geldi aklıma.
Ne yapacağız?
Uyuyalım belki, uyuyalım belki gider şey.
Mantıklı. Sevdim. <laughs> Sevdim bu işi.
Değil mi? Uyuyalım belki yağmur durabilir.
Köylü. Kusura bakma canım benim. Ben yatıyorum. Hop. Aa yatamıyorum.
Ana.
Yanımda yaratık var dedi.
Ben de başka bir şey bulmam lazım. Köylü kalkan. Ben de yattım. <laughs> Tamam. Uyu uykular.
<laughs>
<laughs> Şu başarımlara baksana. Bu oluyor.
Abi ben hep çölde buluyorum ya. Bu arada burası abi.
Harbiden ben de hep burada buluyorum.
Gel. Abi bir karar ver, nereye gideceğim? Bir oraya bir buraya. Aa.
Burada açık yer. Oo Yunus.
Heh.
Orası mı? Neresi?
Abi anlamadım ki. Heh buldum. Tamam gel bura.
Bir gel, bir gel arkana gel.
Ne oldu? Bir dakika şuraya bir yol yapayım da.
Burada açık bir yer var. Bak buradan aslında direkt zıplasak girsek. Bak.
Çıkar mı ki Stronghold? Hop. Abi su var ya.
Merhaba Creeper.
Su var.
Biraz tehlikeli diyorsun ha.
Gel gel. Direkt orada yol açmıştım. Oradan gidelim.
Creeper öldürdüm. <laughs>
Ne kadar hasar veriyor o şey, yakma hasarı.
Bilmiyorum. 3 tane de falan bayağı şey yaptım.
Çok güzel. Gel buradan abi direkt.
Tamam. Tamam ben de geliyorum. Arkandayım.
Demir çıktı. Abi nerede bu?
Hey!
Kaçıncı kata in? 50. kata indim.
Ben sana ışık vereyim.
Işık mı? Aydınlatsana. Aydınlat beni.
Aydınlatıyorum, izle. İzle izle izle.
Aydınlat hocam beni. Aydınlat. <laughs>
<laughs> Taktik nasıl?
Nice. 10 numara 5 yıldız.
Dikkat et, lava düşme diyeceğim de zaten Blaze'sin.
<laughs> Abi zaten aleviz.
<laughs> Biraz saçma kaçtı.
Heh, buldum. Gel.
Helal. Merhaba.
Şimdi olabilir.
Bence alt katta kaldı. <laughs> Evet. Şu demir kapıların arkasında biri. <laughs> Abi bu daha kolaymış ya.
Gizli kapılar var.
Yanı kırmak daha kolay gibi geldi.
<laughs> Abi alışkanlık ya.
Allah.
Hop.
Sanırım bulamadım.
Bulamadım mı?
<laughs> Çok, çok buldum dememi bekledin değil mi?
Aa ya, kafama tüküreyim ben ya.
Ne oldu?
Creeper'a vurdum kazara korkudan.
Eyvah.
Ya, yaratıklar bana saldırabilir yani şu an her an.
Yapma. Yapma.
Güvencem yok artık. <laughs> Yani
Yukarıdan bir patlama sesi geldi. O tam olarak senden mi geldi acaba?
evet ben kazara <laughs> işte Creeper'a vurmuştum ya. Abi buldum.
Nasıl ya?
<laughs> Gel gel gel.
Her yere baktım. Nerede buldun abi?
Abi bir şey diyeyim bak. Bugüne kadar denk geldiğim en salak Stronghold'dan birisi. Gel abi. 3822 20 eksi 6670. Yaparız biz.
Hı.
Baltan var mı?
Benim baltam var, evet.
Tamam. Hadi gidelim abi, gel. Hop.
Hadi bakalım inşallah. Hadi de.
Evet, 10 numara 5 yıldız yer.
Oo.
Yardır topuk.
<laughs>
Sen benden hızlı kazarsın bu arada. Altın elmas kazman var senin.
Ben yukarı doğru kazıyordum. Ben yukarıya doğru kazıyordum. Bakalım hangimiz daha önce çıkacak.
Abi sen önce çıkarsın.
Ben çıktım.
Çıktın mı? Dur ben senin yolu kullanayım.
<laughs> Evet.
<laughs> Üşendim şimdi kazacağım.
Abi biz o zaman koşa koşa direkt kıralım şeyleri.
Aynen ben de arbalet var.
Güç yerlerini.
Şey, alev topuyla bu arada patlatabilirsin onları ha. Alev topunla. Hı hı.
Harbiden mi? Tamam. Ben şeylere <laughs> kırmızı kırılmamış olanları şey yapıyorum.
Tamamdır abi.
Alev topuyla nasıl patlatacağım ya? Ha, kendi alev topumla.
Hı hı.
Aa evet, gayet mantıklı. <laughs> Ben bunu beğendim ya.
Oh oh oh, yavaş yavaş.
O sana mı? Oo, bana da vuruyor.
Abi acayip vurdu ya. Öyle vurulmaz yani.
Sen mi vurdun ha?
İnsan insan öyle vurur mu?
Ejder, sen mi vuruyorsun Dragon'a?
Yarım saattir ben patlama hasarı verdim abi. Şimdi ben vurdum.
Harbiden mi? <laughs> Süpersin abi.
Şey, arbaletle sıkıyorum.
Bu arada hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı bu arada.
Abi çok rahatız. Bak bir şey diyeyim. Bu sefer o kadar şanslıydık ki malzeme yönünden. Her şey çıktı.
Evet, o konuda bir tık şanslıydık. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şey, bunu ben şimdi arbaletle indirmeye çalışıyorum.
<laughs>
Yani Blaze olarak <laughs> arbalet kullanıyorum şu anda. Bana çıkmıştı.
Süper abi. Ben de yanına gidip şey yapayım mı?
Hop.
Kafasına vurayım mı?
Abi bir şey değil mi?
Oy, yaklaştırmıyor.
Tek yersin.
Abi yaklaştırmıyor.
Tek yersin. <laughs> Tek yersin.
O kadar seti boşuna mı aldık ya? Ben de ne yapayım? Burada bari ona kötü sözler söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Belki canı acır.
Gel bakalım buraya.
<laughs> Seni, Ender Dragon, seni arkadaşım olarak görüyorum.
Bu şehir girdap gülü.
<laughs> Falan.
Ayda abi. Ben bile ayrıldım şu anda <laughs> kenardan kenardan. Hadi.
İnmedi aşağı bir türlü.
Helal.
Ne inmez yaratıkmış.
Evet evet. Ben de arkadan sana destek şeyleri atıyorum. Gördün mü onları?
Alev topları geliyor üstüme doğru böyle.
Evet evet.
Hadi az kaldı.
Baya can azaldı ama. Ben sana ok verebilirim bu arada istersen. Okum var bir sürü.
Var mı senin okun?
Aha.
Abi bitsin verirsin ya. <laughs> Bitmeden şimdi hiç o topa girmeyelim.
<laughs> Aa, benim şeylerim de işe yarıyor sandım bir an. Sen ok tutturmuşsun o sırada.
Yok abi yaramıyor ya. Hani Blaze olmanın tek avantajı ana dünyada başlamak olurdu ama biz Nether'da başlıyoruz. <laughs> Çünkü Blaze'iz.
<laughs> Ve yağmur falan yağdı ya bir de üstüne.
Abi o bir şey değil mi? Çok güzel. Ben bir ara Enderman olarak bitirmiştim oyunu. O sırada şey olmuştu.
Aha.
Yağmur uyumama rağmen dinmedi. Yaklaşık 10-15 dakika AFK kaldım oyun. <laughs>
<laughs>
Çıktım terasa biraz böyle etrafı izledim falan, öyle geldim yani, sen düşün.
Ya ben de bakıyorum, benim envanterde yok hiç vurulacak bir şey. Aslında Allah şey yapabilirim belki. Ya yok yapabilirim.
Yapabiliyorsan yap aslında, işine yarar ya.
Evet evet, şu anda yaptım. Neden şu an aklıma geldi bilmiyorum ama. Tamam yaptım. <laughs> Merhaba Dragon.
Hadi. Heh.
Ben de geldim. <laughs>
Savaşa dahil oldu. Oo güzel hadi.
Nasıl? Abi biz PvP'ci adamız ya.
Arkadaş sen PvP'cisin, ben değilim yani. Benim PvP rezalet. <laughs>
Benim ejderha kesme şeyim vardı. Sunucularda bazen oluyor böyle ejderha kesme etkinlikleri oluyordu.
Aha.
Kazanıyordum hep.
<laughs>
<laughs> Ejderha böyle artık kankam olmuştu ya. Hani böyle yönünü ezberlemiştim. Nereye hareket ettiğini falan filan.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bak bugüne kadar kaç defa oyunu bitirme videosu yaptım. İlk defa bir Ender Dragon'un bu kadar geç indiğini görüyorum abi. Yarım saattir vuruyorum.
Bu da şey olsun.
Yarım saattir ya. Ya şuna baksana.
Ben gelip vurmaya başlayınca inmeye başladı ya.
<laughs> Şimdi dur. Bunu indiririz biz. Şöyle kenardan gelsin. Vurma. Vurma.
Oo, iyi misin?
Çok vuruyor, çok vuruyor. Abi şöyle. Hadi. Bitti be.
Abi helal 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 GG.
İşte bu.
<laughs> Şöyle bir de efekt de ben vereyim biraz da efekt.
Abi. <laughs> Yapıştır.
Hop. <laughs> O zaman gidiyor muyuz?
Tamam o zaman. Gidiyoruz abi. Bu videoyu burada bitiriyoruz canlar. Eren'e de bir tane video çekmiştik zaten. Video başına söyledim. Kartlar kısmından, yorumlar kısmından ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. O zaman hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.